Ya ben şimdi anlamadım. Ya senin yerine başka biri mi başlıyor?
Evet. Çocuklarla ve evle ilgilenmem gerekiyor.
Ya Nana, kim gelirse gelsin asla senin yerini tutamaz. Ben nasıl alışacağım şimdi yeni birine?
Üzülme. Söz veriyorum, sık sık uğrayacağım.
Of ya. Neredeyse evlenmenize karşı çıkacağım. Ne demek Nana'nın yerine birini almak ya? O bizim elimiz ayağımız.
Haklısın Volkan ama bu onun seçimi. Bir müddet her şey oturana kadar evle ve çocuklarla ilgilenmek istiyor. Buna saygı göstermek zorundayım.
Bakalım iş başvurusu için kimler gelecek? Bari bizimle uyumlu çalışacak doğru dürüst birileri olsa. Kimse Nana'nın yerini tutamaz ya.
Hı hı. Orası öyle.
Burası olmalı.
Bu kadından korkulur gerçekten. Baksana soluğu hemen şirkette aldı. Bakalım neler olacak.
Çok mu oldu başlayalı? Anlatsana ne oldu?
Ah, ay etrafı pisletme, doğru ye.
Ha. Ya, tamam. Aa, Simge'nin ne işi var şirkette ya? Söylesene. Katil uşak mı?
Ay saçmalama Şoker.
Şaka yaptım, ne var yani? Aa, demek şirkete geldi ha? Akıllıca.
Merhaba.
Aha merhaba, hoş geldiniz.
Şu tesadüfe bakın. İş ilanı için geliyorum ve yine sizinle karşılaşıyorum.
Evet, gerçekten de ilginç. Hanımefendi yeni komşumuz. Dün gece de kontrol kalemi istemek için bize gelmişti.
Ya.
CV'nizi görebilir miyim?
CV?
Yani daha önce çalıştığınız yerler.
Ha, evet. <laughs> Buyurun.
Gerçekten de çok parlak. Hatta bizim aradığımız vasıfların çok çok üstünde. Ve neredeyse eğitim ve iş hayatının tamamı Amerika'da geçmiş.
Evet öyle. Eşimden ayrıldıktan sonra apar topar buraya dönmem gerekti. Yaşamak için de çalışmak gerekiyor tabii.
Bence tamam. Ama yine de Hakan Bey'in bir fikrini alalım. Akşam karşılaşmıştınız ya.
Eşiniz sanırım.
Yok, nişanlım. Ama çok yakında evleniyoruz.
Ne hoş.
Buyurun gidelim.
Benim bu kadını gözüm hiç tutmadı.
Hayatım, CV'si çok parlak ama.
Demedi deme. Bak buraya yazıyorum. Kesin bir şey çıkacak bu kadından. Böyle cin cin bakıyordu.
Sakin ol.
Nana dikkat et.
Görüyor musun Nanacığım ne kadar iyi niyetli. Oysa Simge'nin aklı şeytanlıkta.
Bakıyorum Nana'nın sihir gücü yok diye ödün kopuyor. En büyük Simge, başka büyük yok. Helal olsun sana kızım, ayrıl da gel.
Ay bir sus da rahat rahat izleyelim şunu. Şoker, odada duman mı var sanki?
Yok daha neler. Sen hasta oluyorsun galiba. Durduk yere üşüyorsun, dumanlar görüyorsun falan.
Ay sus tamam bırak. Bırak da izleyelim.
Oldukça etkileyici. Sen ne diyorsun?
Bence de tamamdır.
O zaman hayırlı olsun diyelim mi?
Çok teşekkür ederim.
Şu işe bakın, ne büyük tesadüf değil mi?
Evet, biz de az önce Nana Hanım'la bunu konuşuyorduk. <laughs> Gerçekten de öyle.
Ne zaman başlayabilirsiniz?
Hemen.
O halde yarın başlayın. Ücret meselesini de yarın konuşuruz.
Hı hı.
Benim için sorun yok.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. İçimden bir ses bundan sonra her şeyin çok güzel olacağını söylüyor.
Anne?
Aa, kızım ne işin var senin burada?
Ne yapayım, sıkıldım çok.
Ama kızım görüyorsun bir iş görüşmesindeyim. Hadi dışarıda beklesen.
Sorun değil.
Kızım yalnız kalmayı pek sevmiyor da.
Sen okula gitmiyor musun?
Okul mu?
Her şey o kadar ani oldu ki okula bakmaya fırsatımız olmadı.
Eğer okul arıyorsanız bizimkilerin gittiği okulu tavsiye edebilirim. Gerçekten eğitimi çok iyidir.
Sahi mi?
Hı hı.
<laughs> Bak görüyor musun Özgeciğim? Okul meselesi de halloldu. Sizlerle karşılaştığım için o kadar şanslıyım ki.
Darım, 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 dara, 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 dara. Nihayet olaylar ilginç bir hal almaya başladı ha. Ne dersin? Ha?
Kapa çeneni Şoker. Daha hiçbir şey olduğu yok. Hem bu işe her an bir son verebilirim, unutma.
Lütfen yapma Kulina ya. Filmin sonunu çok merak ediyorum.
Allah Allah, ne oluyor bana? Kendimi çok güçsüz hissediyorum.